Yeah.
Help me.
<laughs> Ne yardımı canım? Seni uzaya yolladık, hak ettiği. Hamburgerci geldi. Hoş geldin müşteri, gel gel.
You think you can come here to steal idiot?
Gel buraya. Şşt, dayı ne yapıyorsun oğlum, yapma. Allah. Gitti gel.
I'm loving it.
Evet, bugün McDonald's Ronald iki oynuyoruz. Tekrardan açmış. Ne yapacağız? O McDonald's'ları patlatacağız.
Patlatacağım.
Diyor ki bak, bu adamlar McDonald's'ın formülünü çalmıştık. Ve o formülü çaldıktan sonra McDonald's batmıştı. Çünkü onun bütün foyasını meydana çıkartmıştık. Şimdi tekrardan McDonald's açmışlar. Buraya kadar o dükkanların hepsi kapanacak adamım. Anlıyor musun beni? Videoyu beğendi.
Aa, yüzüme geldi.
Buradan vurdum. Elim gözü yumruk mu attı sana? Nasıl oldu?
Aa, böyle.
Oba! Bak tekrar yeni bir dükkan açmış. Evet. Ha tamam tamam tamam. Dedi ki ne? Hıyar, sen bundan anlamazsın, dediklerime dikkat et.
Ekran neden?
Aa çok ayıp ya.
Hıyar mı?
Hıyar dedi bana. Evet. Çöp tenekesine saklanabilirsin. Öyle girip gola çıkabilirsin diyor. Anladın mı beni diyor.
Elegant cool
Bir dakika şimdi dur. Yüsra. O şu binanın arkasına girdi bak. Şunun. Hayır orada değilmiş, şuradaymış. Bizi görüyor mu? Bak bak geçti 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 geçti.
Evet.
Orada duruyor. E biz bu nereye gidince biz dükkana gireceğiz?
Baba, bu sefer yap ne yapacağız?
You won't be able to take my secret recipe.
Bir dakika. Biz buradan dolanabiliyoruz mu? Oo tamam, bu sefer alan genişlemiş. Şimdi Yüsra, bu sefer formülü tekrar çalacağız kızım. Formülü almamız lazım. Tıkla bakayım canım.
Formülü tekrardan mı yaptılar?
Bak bir çöp olduk. <laughs> Formülü tek bu sefer farklı bir formül yapmışlar. O formülü elimize geçireceğiz. Aha oraya gitti. İçeri gireyim mi? İçeri giriyorum. Kapat kapıyı.
Geliyor. Arkamda.
Saçmalama, gelmiyor bir. bir... Tamam. Okuyamadım ama anladım diyebilirim.
Burası yani gözükmeyen bir oda. O yüzden güvenmeyin.
Ee, şimdi menü, üç tane menü varmış. Bu menüleri tamamlamamız gerekiyormuş. Menünün ihtiyacı milkshake.
Aa, ben bunu biliyorum. Bayıltıyor.
Milkshake nerede?
Bayıltıyor.
Oo, bunu tanıyor musun?
Evet, bayıltıyor.
Nerede bu? Gelmiyor değil mi? Ha.
You know that you're terrible at playing this game.
Şimdi.
Bayıltıyor bu içecek.
You have a lot to learn to escape from me, obviously.
Oğlum bak gelme bak ya. Şunun birincisi bu. Tamam, birincisi bu. Ee, ikincisinde bu ne? Soda mı bu? Ne?
Diğer kapıdan.
<gasps> Görmedi.
Çok uzun boylu.
You won't be able to take my secret recipe.
Görmedi. Tamam neyse devam ediyor. Ee, menü diyor, bu ne?
Babaliş, babaliş, kuligiş, bakılıkliş.
Hangisinden? Bundan mı?
Hayır, mor olan, mor olan.
Hayır bu değil. Bu. Şundan.
When I find you,
Burada.
Gördü.
I I'm going to crush you and
Hayır be,
Bakmak
burn you
görmedi Yüsra.
için yapıyorum.
alive.
Burada burada bir şey var mı pişen? Gelmiyor değil mi? Oğlum nereye gitti bu adam bak. Gelsin hiç istemiyor.
<coughs>
Şimdi ne, ne tarafta? Nereye girdin ya? Ha tamam. Şimdi ee, başka ne lazım?
Patates lazım. Patates.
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 Do you think you can come here to steal my secret recipe?
Tamam. Başka burada? Burada hamburger yok.
Idiot!
Hamburger. Hamburger, hamburger, hamburger.
Hamburger yok şurada.
Baba şarkı çok korkunç.
Bu hamburger değil. Ne attı? Ekmeği niye atıyorsun oğlum? Şu.
You won't be able to take my secret
Apeliş irli.
O da değil.
recipe.
Şu. Al bakayım. Oğlum alsana.
Eğil, eğil, eğil.
Aldım. Oğlum yanımdan sanki bir şey geçti gibi geldi. Hamburg koyduk o zaman ya. Menü tamam. Ee şey nerede Yüsra?
Do you know things?
Levye lazım.
You have a lot to
Hadi bakalım. Al başına derdi.
Kesin tuvalette.
learn to escape from me, obviously.
Gitti.
Neden bu kadar ciddisin?
Ciddi değilim, kızıyorsun bana.
<laughs> Şşt.
Hayır yani o bize.
Ben sana ne dedim abici?
O bize.
Yüsra! Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Kulaklığımı tak kulağıma. Duyamıyorum bir şey.
Çöp geliyor şu anda. Çöp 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 çöp
Elimizde hamburgerle kaldık.
You won't be able to take my secret recipe.
çöp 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 diyorum. Çöp ne olur ne olmaz.
Gitti ya. Karşıdaki o mu?
Evet gördüm.
Bir dakika.
Göstereceğim.
Şurada bir yer daha var.
Oradan.
Do you think you can
Oğlum adam içeri girdi.
Orada bakıyor böyle.
come here to steal my secret recipe?
Geliyor. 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 Geliyor.
Idiot!
Geliyor. Geliyor.
Böyle bakıyor.
Geliyor mu? Ya ne tar o tarafa gitse ben bu taraftan çıkacağım. Nereye gitti?
Orada es.
Ha geldi. Geldi. Müzik gerilim geliyor tabii ki. Ne taraftan gideyim abicim? Ne taraftan gideyim abicim? Nereye kaçacağız şimdi? Elimde hamburgerle kalı kala verdim.
Çöp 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 çöp. Kill.
Where are you?
Şimdi. Oba! Duydun mu?
Saklanış bölgesi.
Alt dört dört alt E dört dersen diyor açılır diyor.
Do you think you can come here to steal my secret recipe?
Alt dört dört bilgisayarda ne işe yarıyor biliyor musun?
Idiot!
Programı kapatmaya. Bunu asla yemem adamım. <laughs> Kandıramazsın beni.
Tavuk atmış.
Abicim bu nedir ya? Oğlum. Allah vallahi gerçekten pis adamlar.
Ne atmış oraya?
Ona silah var. Bir dakika.
Lazım olunca.
Oyunun oyunun farklı sonları var demek ki, onlardan bir tanesi de bu silah. Anladın mı? Tamam.
Do you know that you're terrible at playing this
O ne?
Ya boş levye.
game? You have a lot to learn to escape from
Levye. Iy.
O nimeti oraya atmak istemezdim ama bunu alamayız yok.
me, obviously.
Aa! Ne oldu?
Elinde şey içiyor.
Hakkımız yok mu?
Oğlum gerçekten var ya kafayı...
See you in another life. <laughs>
Ha öbür tarafta görüşürüz diyor. İşte bak yani bundan git. Bizi oraya mı kapattı? Hayır. Yüsra bizi kıyma yaptı kızım.
Demek ki insan...
Ay.
Gerçekten...
Hayret yaptı. Hamburgerimizi yaptı şu anda bizim. Oyun bitti diyor. Şimdi hamburger. Ay.
Gerçekten onu yiyor muyduk biz? Baba asla bize ha hamburger alma. Bu oyun tadımızı kaçırdı.
Ben almıyorum zaten kızım. Biz evde evde kendi hamburgerimizi kendimiz yapıyoruz. Dışarıda ben yemeği çok sevmiyorum. Eh. Tamam tamam oyunumuz. <laughs> Tak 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 tak. Git oğlum. Kış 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 kış.
Nasıl biz hayata büründük?
Kış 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 kış.
Baba biz nasıl hayata büründük?
Tekrardan başladık oyunumuza.
Recipe.
Hemen giriyorum. Bir dakika tamam oyunu ezberledik.
Tekrar oyunumuza.
Oyunu ezberledik. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Tamam oğlum onu gösterme. Menüyü tamamlayacağımızı zaten biliyorum. Hemen şuraya geç. Şimdi aa bak bu sefer farklı gösteriyor. Hamburger, milkshake, patates.
O, o milkshake ne yapıyor söyle? Gö gözleri fırlıyor babamın. Gözlerini, gözlerini fırlattırsana.
Kapı açıldı. Kapı kapı.
Where are you?
Hey yokuz neredesin diyor. Burada yokuz. Gitti. Oh be. Hamburger. Hamburger. Hayır hayır. İyiydi. Ay ay. Anahtar. Anahtar. Anahtarı bulduk.
I can hear you.
<laughs> Çöpteymiş.
Geliyor.
Gelmiyor gelmiyor. Hamburger. Hamburger.
Do you think you could come here to steal my secret recipe?
Korkuyorum, korkuyorum. Anne baba.
Hayır bu değil bu değil. Bu değil diğer hamburger. Oğlum sakın görme bak sakın.
Anneciğim pupucum korkuyorum. Pupucum anneciğim pupucum korkuyorum.
Oğlum alsana. Tamam tamam bitti bitti bitti. Bitti. Hayır levye var.
Levi mi?
Şöyle geç şöyle geç. Ayağa kalk artık. Koydu. Ne istiyor? Milkshake.
Where are you?
Yok yok. Çıkacağız şimdi Yüsra. Çıkacağız şimdi. Levyeyi alacağız ve çıkacağız, tamam mı? Bitti. Ama şu an onun nerede olduğu çok önemli. Orada mı? Yok.
When I find you, I'm going to crush you and burn you alive.
Çıkayım mı? Çıkıyorum. <laughs> O nasıl bir gülüş? <laughs> Diyor. Tamam sakiniz. Hiçbir şey yok. Geliyor mu? Gelmiyor. Hemen levyeyi alacağım, içeri gireceğim.
Geliyorum.
Hemen levyeyi alacağım, içeri gireceğim.
İçeri gireceğim. İçeri gireceğim. Bitti mi? İçeri gireceğim. Ne olur içeride olma. Tamam aç.
Do you think you could come here to...
Çık.
Bu şarkıyı duymayayım da.
Oha. Yüsra aldık. Aa, oğlum ne oluyor lan?
You won't be able to take my secret recipe.
Nasıl bir yaratıksın sen? Yapma. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Şu an uçtu. Oğlum abartma ya. Oba.
Botoks dünyası kapanmıştır.
Herkese bunu yapmasını <laughs> söylüyoruz arkadaşlar.
Öneriyorum. Arkadaşlar bakın, sakın yemeyin, sakın.
Polisler peşimizde. Kaçıyoruz.
İçinde zaten etle ilgili yorumlar da var.
Ana öldük. Güzel son oldu. Bir dakika ara ara ara. Tamam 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 sık. Tamam ölmedik gel tamam. Tamam gel gel. Otur şuraya yavrum. Ha, otur bir şey göstereceğim. Otur bitmedi gel. Ben şimdi çok güzel bir şey göstereceğim. Tamam aşkım tamam. Sana iki tane daha son göstereceğim bununla ilgili. Hazır mısın? E bak şimdi bak. İki son daha biliyorum. Bak. Hazır mısın? Tamam çöpün içine girebiliyoruz. Oğlum ne oldu beni buraya sıkıştırdın? Bak. Gel buraya. Küçük Ronald. Bak şimdi bak bak bak. Bak.
Bunu alıyoruz. Ve ne oluyor? Patlıyor.
<laughs> Uzaylıları çağırdı.
I saw you. If you're not afraid,
Ay.
Gel buraya.
come here.
Gel.
Help me.
<laughs> Ne yardımı canım? Seni uzaya yolladık, hak ettiği. Bir gün bu olacak. Uzaylı gibi. <laughs> Uzaylılar komple götürüyor Yüsra McDonald's'ı.
Oh yani.
Uzayda yedirirsin artık onlara. Ana bizimki de düşüyor aşağı dombili şek.
Tam bile.
Gitti.
İkincisini göster.
Gizli gizli. İkincisini göstereceğim tamam. Çok değişik bir silah var.
Baba söyleme dedim ya. Tuvaletteki silah mı?
Bakacağız. Hazırsan başlayalım. Evet gidiyoruz. Gidiyorum şimdi gidiyorum. Evet seni çirkin yaratık buraya gelsene.
Do you think you could come here to steal my secret recipe?
<laughs> Üstüme gelsene buradayım gel gel.
Idiot.
Oğlum baksana. Evet bak şimdi. Bu bir silah ama uzay. Hayda boyutlar arasında sıkıştı kaldı.
I'm in a time loop. Help me.
Aynı zamanda dönüp duruyor. Kısır döngü, zaman döngüsü.
Sonra vurdu. Öldü.
Bu da diğer sonlardan biriydi. Üç tane sonumuz vardı.
Başka sen var mı?
Başka son yok galiba ya. Başka son yok. Mesela şöyle bir son var. Biz McDonald's'ın çalışanız şöyle yapacağız. Hamburgerci geldi. Hamburgerlerim var. Buyursunlar efendim. Zehirli hamburgerlerim var.
Zehirli.
Plastiklerden yapılmış.
Zehir plastiklerden yapılmış.
Dur geliyor dur bir dakika. İlk müşterimiz geliyor.
Plastik. Plastik.
Am. Oğlum hoş geldin müşteri.
Do you think you could come here to steal my secret recipe?
Gel gel. Gel hamburger var oğlum gel buraya.
Şşt dayı ne yapıyorsun oğlum, yapma Allah. Gittik elden, bu kadar gördüğünüz gibi.
Kötü hamburger satıyorsun dedi. <laughs>
Evet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hamburger istemiyormuş hayvan herif.
Elinde kötü bir şey.
Bu laf çok hoşuma gidiyor. Gel uçtuk. Buraya kadarmış. Bizi bir de uçuruyor.
See you in another life.
Evet. Bomba atıyormuş orada.
Evet.
Arkadaşlar oyunumuzu beğenin ki bu tarz videolardan daha çok gelsin. Neyle kalalım kızım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.